Herkese merhabalar. Aralık ayı genel enerjileri kolektifteki Koç burcu dişil enerjiye neleri getirecek? Kolektifteki Koç burcu dişiller nelerle karşı karşıya kalacak, muhatap olacak? Onları neler bekliyor? Bununla ilgili bir enerji okuması için karşınızdayım. Koç burcu dişil enerjiler için sistemden onların hayrına en yüksek bilgiyi sevgiyle talep ediyorum. Güç. Bu kart çok ince bir çizgiyle nefs ve nefes arasında gider gelir. Nefsinizi yok saydığınız ya da karanlıklarınızı görmeyi reddettiğiniz yerde ruhunuz bedeninizde sıkışır ve burada içinizdeki aslan yok sayıldığı ve aç bırakıldığı için gittikçe daha yüksek bir vahşilikle alanlarınızı etkiler enerji diyor. Koç burcu zaten egosu yüksek, manipülatif ve narsist eğilimlere yatkın bir enerji çalıştırır Koç burcu. Kendi gezegen enerjileri doğasıyla. Buradaki ince hassas yer, eğer nefsinin kurbanı olursan o seni yönetir. Eğer nefsini sevgi, şefkat, öz değerle ehlileştirirsen sen onun efendisi olursun der. Bir hassas nokta var burada. Kartların devamında detayını alırız. Koç burcu dişil enerji bunu sağlıklı bir yerden mi çalıştırıyor yoksa sağlıksız bir yerden mi çalıştırıyor? Bunun detayı muhtemelen kartlarla bize gelecek. Bakalım neymiş buradaki mevzu. Kırık kalp enerjisi. Evet, bir öz sevgisizlik, öz şefkatsizlik ya da kalbi bir sebepten dolayı kırılan Koç burcu dişiller var sanırım. Bu enerjiyi sağlıksız, manipülatif, kontrol, güç kurma, başkalarının zayıf noktalarını bilerek oralara basarak yükselme enerjisi çalıştırıyorsanız arkanızda kırık kalpler bırakırsınız ve sonunda sistem ilahi adaletiyle bu kırılan kalplerin cezasını keser diyor. Ya da böyle enerjilere maruz kalıyorsa Koç burcu dişil enerji, bunun da sistem tarafından ilahi adaletle sağlanacağı söylenir. Peki kalplerindeki durum neymiş?
Ne yaşıyor, ne vaat ediyor Aralık ayı Koç burcu dişil enerjilere? Güneş ve ters. Kendi gerçeğini yaşa, sevgiye yer ver ve hizmet et. Sevgiyle yer ver, pardon, ya da hizmet et, mutlu günlerin habercisi diyor. Güneş buradaki Aslan Burcu'nun da yöneticisi Güneş'tir. Güç kartının da karşılığı odur. Eril gücün yüksek ve sağlıksız, çok yüksek sağlıksız yerde çalıştığı gibi de mümkündür. Kendi gerçeğini yaşa uyarısı da biraz böyle nedense manipülatif bir enerji alıyorum burada Koç burcu dişiller için. İlk 10 gün neymiş bir bakalım. Evet, kesinlikle bir şeyleri bitirme enerjisi, kılıç şövalyesi, bu hırs, bu öfke, bu zihin enerjisiyle bir anda aniden önünü arkasını düşünmeden bitti der ve o sözün dönüşü olmaz. Böyle bir enerji hakim burada. Oysa ki sistem diyor ki bu kadar keskin, bu kadar ani hareketlerle bir şeyi bitirmektense sabır çalıştır diyor. Ya da Koç burcu dişiller bu kadar ani, öfkeli dönüşü olmayan bir bitişle muhatap olacaklar. Bu ani bitişin acısına sabırla karşılık ver enerjisi de olabilir. Kolektif bir okuma olduğu için dinlerken lütfen kendinize uyan kısmıyla alın. Bu bitiş ne olacaksa olsun sen sabırlı bir enerjiyle bunu göğüsle ve karşıla ki sana dünyanın sonsuz olasılıkları içerisinden başka bir sürü seçenek olduğunu hatırlatıyoruz. Bu gönül ilişkileriyle ilgili manipülatif ve keskin bir bitiş yaşayacak Koç burcu dişillerin hikayesi de olabilir. Bir başka senaryoda bu bitişi onların yapacağı şeklinde de olabilir. Peki ikinci 10 günün enerjisi nasılmış? Görünmeyen düşmanlarla savaşma, bahanelere sığınarak aslında yapması gerektiğini bildiği halde yapamama enerjisinin bittiği anlamına geliyor. Bahçeler ve kapı bu bitişten sonra ya da burada yaşanandan sonra ya da yaşattıklarından sonra kendi alanlarında, kendi güvenlik alanlarında dışarıyla bağını keserek ölmedim, ayaktayım, hayattayım pozu verdikleri ama artık sınırların içerisinde bir süre kalacaklarını gösteriyor. Bu süre onlara değişim, dönüşüm getirmesi içinmiş.
Değişime izin ver diyor. Burada direnen bir koç burcu, zira inat da onlar için çok aktif bir enerjidir. Olan bitenin, yaşananların gerçeğine, hakikatine değil de pırıltısına kapılmış olabilirler. Oysa burada bir değişim, dönüşüm ve yeniden kendini yapılandırıp yeni kendiyle tanışmaya ihtiyaç varmış. Bu süreci kendi alanında dururken değişmen, dönüşmen gereken yerleri de biliyorsun aslında diyor sistem. Bunun için eyleme geçip gereğini yapmak için ikinci 10 günün enerjileri aktif olacakmış. Peki yeni yıla nasıl girilecekmiş? Ya böyle bir duyguyu ve zaten ikisi de yani aynı karttır. Şimdi burası ol de olur makamıdır. Ol hükmünde olan ilahi sistemin ol hükmü makamıdır. Dünyada bunu tezahür ettirme halidir. Şimdi buradaki ilk açtığımız güç kartı, eğer nefisle çalıştırılıyorsa demiştim, bunu kartlarda görürüz. Öyle olduğunu gösteriyor bu kartın ters gelişi. Bu kart der ki, öyle bir yaratım enerjisi, öyle bir yaratım gücü, öyle bir yetenek verildi ki sana sistem tarafından. Sen bunu insan kendi çıkarına, bu yaratımı art niyetli, <clears throat> başkalarını yok etme pahasına kullanıyorsun. Sistem seni bununla ağır cezalandırır diyor. Bu nefse, bu narsistik tavra, ben istediğimi istediğim gibi yaratırım, Tanrı benim alanımda enerjisidir. Bunun sonu ağırdır, ağır bir sınavdır burası tekamül yolunda. Zira arkasından gelen kartta diyor ki, ne yaşanıyorsa, sen insanlara ne yaşatıyorsan alanlarında, yaratımı nereden yapıyorsan bununla ilgili aynalık prensibiyle yüz yüze kalacaksın der. Ve burada kalbi ne diyormuş? Maddi bolluk konularda maddi bolluk ve başarı habercisi, mevcut işinizin tamamlanması için plan yapın ve harekete geçin. Zengin, üretken, gelenekçi, hırslı ve koruyucu bir erkek diyor. Buradaki bu yaratımı böyle kullanıyorsanız eğer, sistem sağlıksız çalışan bir eril enerjinin de uyarısını veriyor. Peki sistem ne bekliyormuş, ne diyormuş? Hindistan'ı rüyalarında görmek için fil gibi olmak gerekir.
Diyor ki sana verdiğimiz <clears throat> nimetler, sana verdiğimiz yetenekler, sen olduğun yerin kıymetini, hakikatini bilmezsen işte ancak rüyanda görürsün bundan sonrasını uyarısı var sistemin Koç burcu dişillere. Sert geldi ve adaletsizlik dikenleri de. Yani daha da denecek bir şey yok. Değerlerine, temellerine ve adalet anlayışına aykırı davranıyorsun. Yani burada bir adaletsizlik var. Burasının şifalanmasını diliyorum. Sistemden aldım, kabul ettim.